Herkese merhaba. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir makyaj videosu yapıyoruz. Muhteşem Yüzyıl'daki Kösem'in makyajını yapmaya çalıştım. Çok sade ve bir o kadar da güzel bir makyajı vardı. Ben de onu sizler için yapmaya çalıştım. Saçlarım ve bandanamla. Bu arada bu bandanayı şu alta yazdığım Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Orada her çeşit, her model isteğinize göre sunuluyor. Evet, bu şekilde. Evet, bakalım bu hale nasıl gelmişim. Şimdi izlemeye geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi ilk başta ten makyajıyla başlayacağım. Çünkü Beren Saat'in yüzündeki makyaj inanılmaz bir pürüzsüz yani yüzü. Ama daha öncesinde bir baz kullanacağım. Bu baz da So Skin markasının Lice Ultra Base Complete isimli bazı, smoothing baz yani. Ya bu baza ya bayılıyorum. Gerçekten çok çok makyajı tutuyor. Ve normal hani bunun öncesinde bir krem uygulamanıza da gerek kalmıyor. O açıdan da çok çok iyi. Daha sonrasında mat bir yüz olduğu için ben de bugün mat bir fondöten kullanacağım. Bu Revlon'un Color Stay fondötenini kullanacağım. Bu fondötenin yapısını ve gerçekten uzun süreler boyunca yüzümde durmasını çok seviyorum. Zaten 24 saat boyunca durur diyor. Bunu birazcık çalkalayıp sonra yüzüme hemen uygulayacağım. Şimdi burun tarafından cildime doğru yayacağım. O yüzden daha çok buruna öncelik veriyorum. Şimdi elimle bir güzel yedirdikten sonra göz altlarımdaki artık şeyliği görüyorsunuz. Çok fazla mor şu anda. Onun için böyle çok ağır bir kapatıcı kullanmak istiyorum. Normalde tabii az alacağım. Hani bu MAC'in Studio Finish concealer'larından açabilirsem açtım. Bunu bir çok azıcık elime alıyorum ve elimde ısıtıyorum. Daha sonra mat bir yüzü olduğu için birazcık pudra uygulayacağım ardından. Bugünkü uygulayacağım pudra Max Factor'ün Cream Puff pudrası. Bunu da baya baya kullanıyorum. Göçük oldu <laughs> şu ortasında ama bayağı da bereketli çıktı. Daha sonra yüzümü bu şekilde matlaştırdıktan sonra birazcık boyut vereceğim. Aslında bunu yapmaya da bilirsiniz ama hani birazcık <laughs> Beren'e benzemek açısından birazcık yapacağım bunu. Bunun için de Morphe Brushes paletimi alıyorum. Yani şuradaki koyu, çok bayağı koyu olan bir kahveyle gölge vereceğim.
Aslında Beren Saat'in de yüzü benim gibi yuvarlak birazcık. Benimkisi birazcık oval gibi. Onun birazcık şu elmacık kemiklerinin şu kısımları şey olduğu için, nasıl desem, şu kısım çok daha fazla dolgun olduğu için hafif şuraya bir gölge uyguluyorum. Daha sonra onun bu kısımları birazcık daha içe göçük. <laughs> Yani daha yok gibi. O yüzden oralara da birazcık. Daha sonra şu çenesinde gerçekten şöyle bir çenesi var. <laughs> Yani onu birazcık çok hafif yapmaya çalışacağım. Daha küçük bir fırçayla da yapabilirim onu. Kaşları bayağı açık ve seyrek. Maalesef benim kaşlarım o kadar açık ve seyrek olamadığı için ben bir bu Brow This Way kaş maskarasıyla hafif böyle bir dolduracağım. Rengini açacağım daha doğrusu. Krem rengi bir kalem sürüyorum. Gri tonlarında bir farı hafifçe göz kapaklarıma dağıtıyorum. Bugün iki rimel kullanacağım. Birincisi Farmasi'nin Flashes rimeli, diğeri ise Mascara Volume Elixir isimli Yves Rocher'in bu rimeli. Daha sonra ise çok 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 doğal ve hafif, çok hafif bir pembe rujla da sonlandıracağım makyajı. Bunun için ise tercihim bu Catrice markasının 120 numaralı bu lipstiki. Çok hoş bir, bu kadar koyu değil tabii ki de. Bu çok hoş bir rengi var. Hafif böyle nemli ve parlak duruyor. Çok pratik olduğu için zaten her gün bu şekilde makyaj yapabilirsiniz. Daha pürüzsüz bir ten ve birazcık boş gözler bence çok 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 iyi oluyor. Dediğim gibi biraz şimdi de saçlarımı birazcık halledip geliyorum geri. Evet, tekrardan merhaba. Şimdi ben birazcık saçlarımı yaptım ve bandanamı taktım. Ve gördüğünüz gibi bu şekildeydi benim kösem makyajım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.